Lisa, Rockstar müzik videosunu ilk yayınladığında Travis Scott'ın müzik videosunun yönetmeninden intihal yaptığı suçlamalarıyla karşılaştı. Bu iddialar yayılmaya başlayınca bazı internet kullanıcıları Faye'nin müzik videosunun bu tür çekimlerin kullanıldığı tek yer olmadığını belirtti. Özellikle birçok kişi Kendrick Lamar'ın Humble şarkısının müzik videosunda da aynı sahnenin yer aldığını ve Lisa'nın New Woman adlı yeni bir şarkı yayınlamaya hazırlandığını hatırlattı. Bu şarkı Rosalía ile birlikte seslendirildi ve bilgi paylaşıldığında internet kullanıcıları videonun Kendrick Lamar'ın Humble videosunun arkasındaki isim olan Dave Meyers tarafından yönetileceğini keşfetti. Bu haber kısa süre sonra yayınlanan bir teaser ile doğrulandı. Son çekimde yönetmenin Dave Meyers olduğu açıkça görülebiliyordu. Videonun Dave Meyers'ın yönetmenliğinde çekildiği doğrulandıktan sonra internet kullanıcıları Lisa'ya yöneltilen tüm intihal suçlamalarının kendiliğinden çürümüş olduğuna inanmaya başladı. Çünkü videoyu yaratan kişi daha önce de hem Idol hem de Rosalía ile çalışmıştı. Yayınlanan yeni fragmanla birlikte internet kullanıcıları Dave Meyers'ın iki büyük sanatçıyla birlikte yarattığı başyapıtı heyecanla beklemeye başladı. 33 yaşındaki popüler idol Jolie, 14 Ağustos'ta yayınlanan Weekly Idol programına konuk oldu. O gün Jolie çıkışının 14. yıl dönümünü kutlamak için solo bir geri dönüş yemeği düzenledi ve grubu Sistar'ın birçok hit şarkısını seslendirdi. Program sırasında sunucu Jolie'ye daha önceki bir röportajında 35 yaşından önce evlenmek istediğini söylediği bir dedikodu haberini hatırlattı. Jolie bir zamanlar 35 yaşının çok geç olduğunu düşündüğünü itiraf etti fakat şimdi özellikle 40 yaşına gelmesi için baskı gördüğünde bu konuda daha farklı düşünüyor. Gülerek, "Ne zaman istersem evlenirim ama belki 40-42 arası olur" dedi. Aynı şekilde Jolie'ye son zamanlarda aşık olduğu veya kalbini çalan birileri olup olmadığı soruldu. Stray Kids'ten Felix'in derin bilgeliğini öven Jolie ondan çok etkilendiğini belirtti. Ayrıca saygılı ve karizmatik kişiliğine hayran olduğu Dex'in de ideal tiplerinden biri olduğunu söyledi. Çıkışlarına aylar kala yeni çaylak kız grubu Madein'in şimdiden 10 potansiyel marka anlaşması bulunuyor. 7 üyesi sosyal medyada duyurulan Madein bu yılın sonlarında çıkış yapacak. Grubun ajansının CEO'su Instagram'da yaptığı bir paylaşımla Madein'in şu anda 4 onaylanmış, 3'ü görüşme aşamasında ve 3'ü de yakında açıklanacak olan toplam 10 marka anlaşması olduğunu duyurdu. Çıkış yapmamış bir grubun bu kadar çok sponsorluğa sahip olması şaşırtıcı görünse de Madein birçok tanıdık yüze sahip. Grupta daha önce Limelight adlı kız grubunda yer alan 3 üye bulunuyor ancak en dikkat çekici üyeler Kepler'den ayrılan iki eski üye Mashiro ve Ezo. Grubun diğer iki üyesi Serena ve Nagomi ise Production Japan'dan geliyor. Sonuç olarak Madein 3 Koreli ve 4 Japon üyeden oluşan küresel bir yapıya sahip. Mashiro ve Ezo'nun mevcut hayran kitlelerinin gruba getirmesi beklenen küresel popülerlikle Madein daha şimdiden büyük bir ilgi görüyor. Küçük bir ajanstan gelmesine rağmen Madein Instagram'da şimdiden neredeyse yarım milyon takipçiye ulaştı. Bu da onları reklam anlaşmaları için oldukça cazip hale getiriyor. Tüm bunlar göz önüne alındığında Madein'in Eylül 2024'te resmi olarak çıkış yaptığında geniş bir hayran kitlesine ulaşması ve büyük bir çıkış yapması bekleniyor.